Beğenmedin. Bu kadar mı?
Neyi beğenmedin Ceren?
Neye ağlıyorsun? Ne oldu?
Ağlıyor. Peçete alalım mı?
Ne oldu?
Peçete ister misin bir tane?
Hayır, ben sebebini öğrenmek istiyorum ama ne oldu?
Niye?
Sebebi ne? Şu anda neden moralin bozuldu? Puanlar mı?
Su da alayım. Tamam.
Ceren'cim,
Yapma. Yapma gel.
Teşekkür ederim.
Rica ederim aşkım. Gel bak şuralar.
Biraz doldum Öykü Hanım sadece.
Şuraları.
bir anda oldun ama bir sebebi olmalı.
Bir sebebi yok.
Neden böyle? Ne tetikledi seni?
Bilmiyorum.
Niye?
Ya herkes burada çok emek veriyorum diye yorum yapıyor. Ya ben de çok emek veriyorum ama
Yapma.
Yani şimdi geliyorum Yağmurcuğum. Şimdi biraz daha yaklaşmak için geliyorum. Çok uzaksın çünkü.
Oraları
Gösterdiğin gayretin karşılığını alamadığın için mi? Ama biraz erken değil mi pes etmek için?
pes etmem ben, hayır. Asla pes etmem. Sadece biraz doldum.
Kendini de üzme.
Sonuna kadar yarışacağım, orası ayrı.
Mutlaka, mutlaka.
Sadece biraz doluyum.
Ceren'cim beni izleyip gelmişsin. Kendine gel. <laughs> Biraz örnek al.
Yok, ben asla normalde ağlamam ama bilmiyorum.
Peki, yapabileceğim bir şey var mı senin için şu anda?
Teşekkür ederim. Su içeyim yeter.
Tamam. Yağmur'a yorumunu yapacak mısın?
kıyamam sana.
Tamam, geçiyorum seni o zaman. Kardelen, neden 4?
Dünden iyi geldiğin için aslında bu dördü verdim. Güzel görünüyorsun ama sadece beşlik değil. Beşlik bir kombin değil ama genel olarak güzel görünüyorsun. Beğendim seni.
Bir puanı ne için kırdın?
Yani beşleri ben gerçekten beni şaşırtan insanlara, arkadaşlarımıza veriyorum. O yüzden kırdım.
Peki dünle bugün arasında bir şaşırtma olmadı mı?
Yani dünle bugün arasında güzel geldiğin için dört verdim zaten.
Tamam. Tamam Kardelen.
Dünden güzeldi.
Ceyda, 3. Sende de 3.
Üçü hak gördüm. Üzerinde wow'luk bir kombin yok zaten.
Seninki mi wow?
Wow, evet.
Evet. Benim de gözüm kör.
Benimki gayet bayağı bir zamandır wow.
Evet. Aynen, aynen canım. İkimizi yan yana koysunlar, hangimize wow derler.
Okey, okey.
10 kişiye de sorsunlar.
Varım, tamam.
Peki 4,5 puanla seni alıyorum jürinin karşısına.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, konseptin bir mekanda Yalıkavak'ta, değil mi?
Evet.
Bir mekanda gün batımı izleyeceksin.
Evet.
Kıyafetin güzel, hoş, renk sana çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Elindeki çanta ve ayakkabıyı da beğendim. Sadece kolyeyi biraz fazla buldum.
Hı hı.
Dövmeyle birlikte orada çok fazla durduğunu düşünüyorum.
Aslında
Bilezikler de okey, aksesuar olarak küpelerinle. Bir de saçlarını acaba toplamalı mıydın diye düşündüm ama sırtın da açık, toplayabilirdin çok güzel ensede. Genel olarak çok güzel gözüküyorsun.
fazla olur diye aslında ben de düşündüm şöyle bir şu şekilde bir toplama falan alttan yapayım diye ama sonra dedim ki iki taraftan da dekolte vermek istemedim. Fazla olur diye düşündüm.
Yo, güzel dururdu, çok daha iyi dururdu.
Teşekkür ederim.
Yağmurcuğum, evet. Kullanabilecek bir elbise orada. Aksuarlardan ben de bilezik fazla buldum.
Hı hı.
Onlardan kolyenindeki renklerde bir böyle ve materyalde taş mı o, değil mi?
Evet.
Yani böyle sedefli bir şey takabilirdin. Güzel görünüyorsun genel olarak havanı beğendim. 4.
Teşekkür ederim. Nur Hanım.
Yağmurcuğum sen de en çok neyi sevdin biliyor musun? Galiba ismine de çekmişsin. Çok doğalsın.
Evet.
Bu sadece güzellik anlamında değil. İfade şeklin, kendini kabul edişin,
Evet.
çok doğal. Yani özündesin, merkezindesin.
Tabii.
Bu çok
Kendimi kabul ediyorum, seviyorum.
Kendine barışırsın.
Çok, çok.
güzel bir yerdesin.
Yani zaten şöyle, ben kendimle olan meselelerimi çözemezsem kimse çözemez.
Evet, güzel bir yerden bakıyorsun.
Yani dışarıya da boşuna
Her şey kafadan başlıyor burada.
Kesinlikle öyle. En iyi ben anlaşacağım ki
Orada başlıyor, burada bitiriyor.
Aferin sana.
karşımdaki insan da anlaşabilsin.
Kahverengi, toprak rengi çok yakışmış.
Aslında hiç de sevmem.
Sana çok yakışmış. Hem saçında var hem gözünde var.
Teşekkür ederim.
O yüzden çok beğendim. Zaten altın rengiyle her zaman da çok güzel olur.
Evet.
Benim burada sevmediğim ayakkabıların.
Hı hı.
Şimdi bu ayakkabı çok abiye bir ayakkabı.
Evet.
Su da biraz önce Yalıkavak'a gitti ama o bir düğün sonrası partiye gitti. Ben her yaz 3 ay Bodrum'dayım. Yıllardır. Pandemide 2 sene kaldım. İnşallah Allah izin verirse hayatımı bir zaman sonra Bodrum'da yaşamak istiyorum. İnşallah.
İnşallah.
O yüzden çok severim. Her yerini de çok iyi bilirim. Yalıkavak evet çok şık bir yerdir. Ama ne kadar şık olursa olsun Bodrum bir yazlık yerdir. Bu yüzden ben mesela Bodrum'da, Yalıkavak Marina'da da acayip şık yerler açıldığında görüyorum nasıl gittiğini genç kızlarımızın ve genelde abartılı buluyorum. Çünkü ne olursa olsun orası bir marina. Yürürken Normal insanlar alışveriş yaptığı yerlerden geçiyoruz vesaire.
Doğru.
O yüzden bu ayakkabının yerinde dümdüz bir altın rengi sandalet olsaydı tam bir Bodrum gecesi olurdu.
Hı hı.
Bu topuklu ayakkabı benim için çok abiye. Ama bunun dışında, ay dur, güzel bir dört olmadı. <laughs> Söylemiş oldum ama ben de şekilci olduğum için.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
20.
Mutlu musun sonuçtan?
Mutluyum. Yani düne göre evet, bayağı fark var.
Toparladık.
Aslında dünkü benim çok tarzım değildi. Bu benim tarzım. Bir de gündüz de genelde ben çalıştığım için genelde akşamları gezmeye gidiyorum.
Demek ki buradan devam.
Genelde tarzım da bu. Hep akşam kıyafetleri üzerine dolabımda.
Buradan devam o zaman. 16, 16,5 ortalama seni yerine alıyorum Yağmurcuğum.
Buradan devam, evet. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Evet, geldik bir günün sonuna daha. Karnemizi alacağız. Z raporumuzu çıkaralım bakalım kimler ne almış, tabloda sıralama nasıl belirlenmiş. Önce zirve, sonra en az puan alan 3 yarışmacımız. Önce bir az puan alanları bir görelim. Kimleri ayağa kaldıracağız? Bir öğrenelim. <laughs> Ben en baştan kalkayım diyorsun Ceren'cim. Kendini ifade etmek istediğin, söylemek istediğin bir şey. Ya kıyamam sana ya. Bu kadar üzme kendini. Tabii çok zorlanarak hazırlanıp geliyorsun. Beklentin de yüksek. Onun karşısına alamayınca çok normal bu hayal kırıklığı ama alışacaksın. Alışacaksın.
Sonuna kadar savaşacağım ama yani sonuna kadar savaşacağım burada.
Mutlaka, mutlaka. Yani bir yarışa gelmeni, bir iddianı.
Yani Öykü Hanım, bunlar benim daha hırslı olmamı sağlıyor. O yüzden sadece dolduğum için ağlıyorum. Yoksa başka bir şey yok.
Evet, en düşük puanı alan 3 yarışmacımızı açıklıyorum. Ceren 12.1, Sema 12.6.
Vardır bir hayır. Ne yapalım?
Evet, üçüncülükte bir eşitliğimiz var. Kardelen ve Yağmur. Yağmurcuğum. 16.5 puanınız eşit olduğunuz için 4 yarışmacımız birden ayağa kalkmış oluyor böylelikle. Dolayısıyla bugün 4 yarışmacımız var en az puanı alan. Bugün böyle oldu diyelim, yarın daha iyi puanlara kısmetse. Kardelen yine kurtulamadın. <laughs> Yine buradasın. Yine ayağa kalktın. Buyurun oturabilirsiniz. Bugün için geçmiş olsun diyelim. Zirveye bakalım efendim. Çok mücadele var zirveye ulaşabilmek için. Bugün zafer turu atacak olan yarışmacımız günün birincisi Su 19.6.
Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Tebrik ediyorum. Efendim, tebrik ediyoruz Su. Yarın aynı saatte rekabet kaldığı yerden devam edecek. Buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın efendim.